Herkese iyi günler, bol kazançlı bir gün diliyorum. Şişe Cam 2022 3. çeyreğinde piyasa beklentisinin hafif üzerinde bir gelir açıkladı. Şişe Cam'ın yıllık bazda net kar artışı %255 oldu. Halk Yatırım Şişe Cam 3. çeyrek bilançolarını incelediği, beklentilerini ve hedef fiyatlarını da paylaştığı bir rapor yayımladı. Bu videomuzda SİSE hissesi için yayımlanan raporu inceleyeceğiz. Bu arada rapora geçmeden önce bu ve benzeri videolar için kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca hissede sizin beklentileriniz nedir yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Şişecam'ın net karı beklentilerin hafif üzerinde. Şişecam, yılın 3. çeyreğinde piyasa ortalama beklentisi olan 4.749 milyon Türk Lirası ve beklentimiz olan 4.649 milyon TL'nin hafif üzerinde yıllık bazda %25,5 artışla 4.801 milyon Türk Lirası net kar açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri soda külü faaliyetlerinin katkısı ile birlikte güçlü organik ciro büyümesi net kar büyümesinin temel nedenleri olarak öne çıkıyor. 3C21'de kaydedilen 148,6 milyon Türk Lirası vergi giderine kıyasla 2022 3. çeyrekte kaydedilen 154,2 milyon Türk Lirası vergi geliri ise net kardaki büyümeye katkı sağlayan başka bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Net kar marjı da yıllık bazda 2,0 puan artışla %18,4 seviyesine yükseldi. FAVÖK tarafında beklentiler ile uyumlu net kar tarafında beklentilerin hafif üzerinde gerçekleşen 3. çeyrek finansallarının hisse performansına etkisini sınırlı pozitif olarak değerlendiriyoruz. Kimyasal ve mimari cam segmentlerinin katkısıyla güçlü ciro büyümesi kaydedildi. Cam ambalaj ve cam ev eşyası segmenti hariç faaliyet gösterilen tüm segmentlerde yıllık bazda güçlü hacim büyümesi, fiyat artışları ve olumlu kur etkisi neticesinde Şişecam'ın 2022 3. çeyrekte satış gelirleri, piyasa ortalama beklentisi olan 26.776 milyon Türk Lirası ve beklentimiz olan 27.068 milyon Türk Lirası ile uyumlu yıllık bazda %21,6 artışla 26.047 milyon Türk Lirası seviyesinde gerçekleşti. Amerika Birleşik Devletleri doğal soda külü operasyonlarının konsolidasyona dahil olmasıyla, kimyasallar segmenti gelir büyümesine en güçlü katkıyı veren segment olarak öne çıktı. Şişecam'ın 3. çeyrekte net gelirlerinin %31'i kimyasallar, %25'i mimari, %21'i cam ambalaj, %10 cam ev eşyası, %5'i otocam ve kalanı diğer faaliyetlerden kaynaklandı.
Toplam gelirler içerisindeki payı yıllık bazda %17'den %31'e yükselen kimyasallar segmenti gelire 3. çeyrekte en fazla katkıyı sağlayan oldu. Hacim tarafında %52,%42,2 ise fiyatlandırma, ürün karması ve olumlu kur etkisi görüldü. Dolayısıyla kimyasallar tarafında ciroda yıllık %42,4'lük büyümeyle 8.177 milyon Türk lirası gelir kaydedildi. Mimari cam segmenti operasyonlarında ise %1 ile hacim artışı sınırlı kalırken, %17,5 fiyatlandırma, ürün karması ve olumlu kur etkisi görüldü. Dolayısıyla mimari cam tarafında 2022 3. çeyrekte yıllık %17,6'lık gelir büyümesiyle 6.464 milyon Türk lirası satış geliri kaydedildi. Cam ambalaj tarafında ise hacim tarafında %7 düşüş görülürken, %17,4 fiyatlandırma ve ürün karması ile kurun pozitif katkısı görüldü. Dolayısıyla cam ambalaj tarafında yıllık %16,7 artışla 5.389 milyon TL'lik gelir kaydedildi. Cam ev eşyası segmenti gelirlerinde %13 hacim düşüşü, %11,6 fiyatlandırma ve ürün karmasının olumlu etkisiyle yıllık %13 artarak 2647 milyon Türk lirası oldu. Otocam tarafında ise %9 hacim artışı ve %12 fiyatlandırma ve ürün karmasının etkisiyle yıllık bazda %11 bir artış göstererek 1416 milyon TL'lik gelir kaydedildi. Operasyonel karlılık beklentiler ile benzer seviyede. FAVÖK hem bizim hem piyasa ortalama beklentisiyle benzer yıllık bazda 188,6 artışla 5731 milyon Türk lirası seviyesinde gerçekleşti. Piyasa ortalama beklentisi 5739 milyon Türk lirası, kurum beklentimiz 5728 milyon Türk lirası. FAVÖK marjı da piyasa ortalama beklentisinin 0,6 puan, beklentimizin ise 0,8 puan üzerinde gerçekleşirken yıllık bazda ise 2,1 puanlık düşüşle %22 seviyesine gerçekleşti. 3Ç21'de %24,1. Artan maliyetler ve enerji fiyatları tarafında kademeli yapılan fiyat artışlarına rağmen, yüksek seyreden kapasite kullanımları, ürün fiyatlarına yapılan artışlar, olumlu kur etkisi ve Amerika Birleşik Devletleri doğal soda külü operasyonlarının katkısı marıklardaki daralmanın sınırlı kalmasında etkili oldu. Faaliyet giderleri 2022 3. çeyrekte yıllık bazda %28,1 artarak konsolide gelirler içindeki payı 3Ç21'deki %17,1'den 2022 3. çeyrekte %20,6'ya yükseldi. Kimyasallar tarafı ise FAVÖK'e en yüksek katkıyı sağlayan oldu. FAVÖK'ün %39'u kimyasallar, %33'ü mimari cam segmenti, %15 cam ambalaj, %9'u cam ev eşyası olurken, otocam tarafında FAVÖK'e katkı 18 milyon Türk lirası ile oldukça sınırlı oldu.
Net borç FAVÖK rasyosu 0,75x seviyesine geriledi. 2022 3. çeyrek itibariyle brüt borç 41 milyar Türk lirası, 2,2 milyar Amerikan doları olarak gerçekleşti. 2021 sonunda brüt borç 28 milyar Türk lirası, 2,1 milyar Amerikan doları seviyesinde bulunuyordu. Net borç ise söz konusu dönemde 17,7 milyar Türk lirası, 956 milyon dolar olarak gerçekleşirken, bir önceki çeyrekte 16,6 milyar Türk lirası, 996 milyon dolar seviyesinde bulunuyordu. 2021 sonunda ise net borç 11 milyar Türk lirası, 788 milyon dolar olarak gerçekleşmişti. Net borç FAVÖK rasyosu ise 0,75x seviyesine geriledi. Bir önceki çeyrekte 0,87x seviyesinde bulunan net borç, FAVÖK 2021 sonunda ise 0,90x seviyesinde bulunuyordu. Şişe Cam'ın net fazla döviz pozisyonu ise 2021 yılı sonundaki 5,9 milyar TL'den 9A22 sonunda 1,2 milyar TL'ye geriledi. Döviz pozisyonu 2021 sonunda Euro'da 367 milyon kısa ve USD'de 813 milyon uzun pozisyondayken, 9A22 sonunda Euro'da 297 milyon kısa ve USD'de 323 milyon uzun pozisyonda gerçekleşti. Hedef fiyatımızı 29,80 TL'den 41,85 TL'ye yükseltirken, tavsiyemizi al olarak sürdürüyoruz. Avrupa'da doğal gaz arzında yaşanan sıkıntılara karşı bazı firmaların üretimi durdurduklarını biliyoruz. Fransız Duralay gibi bazı Avrupalı cam üreticileri, üretimi durdurma kararı aldı. Glass Alliance Europe, birçok endüstriyel tesisin üretimini durdurduğunu veya azalttığını iddia ediyor. Kuruluşlar daha fazla tesisin kapanabileceğini öngörüyor. Enerji tasarrufu için enerji kullanımının sınırlandırılması ve elektrik faturalarının sübvanse edilmesi, Avrupa hükümetleri tarafından alınan önlemler arasında öne çıkıyor. Avrupa'da üretimi durduran rakiplerin yerini almak için yukarı yönlü bir risk oluşturuyor. Ayrıca Avrupa'daki büyük rakiplerin düz camda soğuk onarım yapmasını muhtemel görüyoruz. Rakiplerinden birinin halihazırda soğuk onarım açıkladığını biliyoruz. Ek olarak 2-3 rakibin daha soğuk tamire gireceği öngörülüyor. Şişe Cam'ın soğuk onarımlarını 2020'de planladığından erken yapması dolayısıyla avantajlı konumda olduğunu düşünüyoruz. Rakiplerin soğuk tamire gitmesi durumunda düz cam pazarında yaklaşık %10'luk bir talep açığı oluşacağını ve şişe camın bu durumdan fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Artan küresel durgunluk endişelerine rağmen, maliyet baskılarını fiyatlara yansıtabilmesinin şirketi dayanıklı hale getirdiğini düşünüyoruz.
Şirketin uyguladığı dinamik fiyatlandırma modelinin 2023'te de sürdüreceğini düşünüyoruz. Makro tahminlerimizdeki yukarı yönlü revizyonlar ve benzer şirket modelimizi güncellememize neticesinde 12 aylık hedef fiyatımızı 29,80 TL'den 41,85 TL'ye yükseltiyor, tavsiyemizi al olarak sürdürüyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip ettiğiniz hisseler nelerdir? Hangi hisselerin analizini merak ediyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Sağlıcakla kalın. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.